Nice lan.
Bir düşman kaldı.
Bomba!
Spike A'da düştü.
Çanta yolda.
De.
Tertemiz.
Ben
Ben geçti. Bir tane daha geçiyor.
Bomba!
İçeri.
Hadi bakayım.
A kuruyor.
Bir düşman kaldı.
Bizim bey. Tamam.
O Jet çok şey bir insan, nasıl diyeyim, yalama bir insan. Bak Heaven'la geldi 4. Dönelim abi. Dönelim.
Ciao.
Bir kişi kalıyor tek.
Çanta yolda.
Ya oğlum daha demin bu E atmadım Heaven'da.
Spike ortada düştü.
Burada kuralları ben koyarım. Kabus bitti.
Boşa attı ultiyi ya. 53 sova. Güzel.
Patrick. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Lan aldık ya. O Jet nasıl geldi atladı.
Ya
Yakın sağ.
Come
Ben nasıl vuruyorum la?
Hala adam kamera diyor ya.
Smoke for them. Smoke for them.
85 çok iyi. Opiydi.
Dön.
Ya çözmeyi otursun soldan yerdersiniz.
A'da düşman.
Chill, chill, chill. Playtime, playtime.
Evet.
Nice.
Bir aptallık yaptım yani.
Bomba dostum yolda.
Ya oğlum.
Şimdi eğlenme sırası bende. Karanlık çöküyor. İkisi işaretlendi.
Körüm ben.
Bekle hocam, Clove ölsün. Hiç şaşırmam. Ölecek mi? Çok iyi.
76 chamber.
They're dead.
76 chamber.
Otursana.
Seni bulacağım.
Otur.
Çıksana çıksana.
Nice lan.
Nice.
Tutuyor bunu.
Bizim base'e geçmiş o.
Biri işaretlendi.
Yes. O bizim base'e çoktan sızmış ya. Avantajı tutuyor sana.
105 biri.
Yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Your clutch, bro. Your clutch, bro.
Alırsın ya.
Hadi Breach 105.
Bir düşman kaldı.
Ha duydun.
Çanta yolda.
What the fuck, chill?
Çekilin yolumdan.
Nice bro. Eline sağlık.